Uzun süredir birlikte olan hatta evlilik kararı alan Hadise ile Kaan Yıldırım çifti, geçtiğimiz haftalarda ani bir kararla yollarını ayırdı. Yıldırım'ın ise ayrılık sonrası çıktığı Çeşme tatilinde Çağla Şıkel ile yakınlaştığı ileri sürüldü. Birlikte eğlendiler. Sosyal medya sayfası Gossip Pasta'nın aşk iddiasına göre, şimdilerde tatil için Çeşme'de olan Kaan Yıldırım ile Çağla Şıkel, bir mekanda samimi şekilde eğlendi. Çift daha önce de başka bir mekanda bir araya gelmişti. Çağla Şıkel'in hakkında çıkan aşk iddiasının ardından yakın çevresine Kaan Yıldırım arkadaşım dediği konuşuldu. İki çocuğu var. 7 yıl şarkıcı ve oyuncu Emre Altuğ ile evli kalan Çağla Şıkel'in Kuzey ve Uzay adında iki erkek çocuğu var. Kaynak bağlantısı, haberler.com blog test.